Yeni yıl kararlarının %92'si neden tutmuyor biliyor musunuz? Çünkü hedeflerini belirlemiyorlar. Yani özel, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili ve zamana bağlı. Şimdi bunları teker teker inceleyelim. İlk olarak özel olmalı. İşimi büyütmek istiyorum demek yerine 6 ay içinde 100 yeni müşteri kazanmak istiyorum deyin. Sonra ölçülebilir olmalı. İlerlemenizi nasıl takip edeceksiniz? Mesela her ay kaç yeni müşteri kaydı yaptığınıza bakarak. Ulaşılabilir olması çok önemli. Ay'a ulaşmaya hemen çalışmayın. Başarabileceğinizi bildiğiniz gerçekçi adımlarla başlayın. İlgili olması, hedefinizin genel amaçlarınıza uygun olması demektir. Eğer nihai amacınız işinizi büyütmekse, yeni müşteriler kazanmak mantıklı değil mi? Son olarak, zamana bağlı olmalı. Bir son tarih belirleyin. 100 yeni müşteriye ulaşmak için 6 ayınızın olması sizi motive eder ve yolda tutar. Unutmayın, gerçek hedefler başarıyı ölçülebilir ve ulaşılabilir kılar. Hadi şimdi gidin ve hedeflerinizi gerçekleştirin. Başaracaksınız.